Vatanından, toprağından uzak kalan Şanlıurfalı Şivan Perver Diyarbakır'a geldi. Diyarbakır'da muhteşem bir tablo oluştu. Sadece Diyarbakır değil, tüm Türkiye bu tablodan etkilendi. Duygulandı. O gün telefonlar geldi bana. Sevinç gözyaşları döktüler. Türkiye'nin tamamında umutlar çoğaldı. Türkiye'nin tamamında barış umudu, çözüm umudu, kalıcı bahar umudu çoğaldı. Peki ne yaptılar? Bir dershane meselesi çıkardılar. Bu muhteşem buluşmayı gölgelemek istediler. Arkasından on yedi Aralık darbe girişimini başlattılar. Çözüm sürecini tümden baltalamak istediler. Kim yaptı bunu? Pensilvanya'daki bir zat. Onun buradaki maşaları, onun buradaki yandaşları. Tabii bunlar yargının içinde de örgütlenmişler. Maalesef emniyet güçlerimizin içinde de örgütlenmişler. Devletin diğer kurumları içerisinde de örgütlenmişler. Doğudaki, Güneydoğu'daki, Diyarbakır'daki, Şanlıurfa'daki bahar havasından rahatsız oldular. Gençlerin ölmeyecek olmasından rahatsız oldular. Bölgedeki değişimden, gelişmelerden, kalkınmadan rahatsız oldular. En başta kardeşlikten rahatsız oldular. Şanlıurfa ile Trabzon'un, Diyarbakır'la İstanbul'un, Van'la İzmir'in kucaklaşmasından rahatsız oldular. yetmiş yedi milyonun bir olmasından rahatsız oldular. Beraber olmasından rahatsız oldular. Birlikte Türkiye olmasından rahatsız oldular.